Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fasulye çimlenmesini gözetleyeceğiz.
Evet, fasulye çimlendirmesi deneyi yapacağız değil mi Azra'cığım?
Evet anneciğim.
Ne yaptık biz? Kuru fasulyelerimizi önceden, bir gün önceden ıslattık birazcık suda. Kavanoz gerekli, birazcık pamuk gerekli, değil mi?
Tamam. Evet.
Hadi bakalım nasıl yapacağız Azra'cığım?
Biraz da su.
Evet, birazcık da su. Önce kavanoza pamukları, bir parça pamuk koyalım.
İlk önce pamuğumuzu koyacağız.
Dibine koyalım. Hepsini zaten öyle kırpmana gerek yok Azra. Onlar zaten pamuk koyabilirsin komple.
Tamam.
Öyle kırp kırp yapmayalım. Çünkü kırparsak olmaz zaten pamuk.
Tamam.
Evet, sonra e, dört beş tane fasulye koyalım içine.
Fasulyelerimizi.
Bir gün önce ıslattık.
Evet. Dün ıslatmıştık.
Akşamdan. Evet, suda beklettik yani. Kaç tane koydun Azra'cığım?
Dört oldu. Şimdi bir tane daha koyacağım.
Tamam.
Bu da beşinci.
Hepsini aynı yere koymadık değil mi? Birazcık dağıtalım istersen.
Tamam.
Hepsi üst üste gelmesin.
Şöyle.
Tamam. Şimdi koyduğumuz fasulyeleri şöyle bir göstereyim. Ve bir miktar pamuklar ıslanması için su dökeceğiz. Ama bir anda hepsini dökmeyelim.
Hı hı.
Pamuklar ıslatasıya kadar, tamam mı?
Tamam.
Pamukları ıslatmamız
Biraz daha dökeyim.
yeterli. Hı?
Biraz yeter değil mi?
Pamukları ıslatalım. Evet, tamam Azra'cığım. Yeterli miktarda suyumuzu da koyduk. Şimdi bunu biz karanlık kapalı bir dolaba koyacağız.
Evet.
Orada her gün nemlendireceğiz pamukları ıslatıp bir hafta sonra bakalım göreceğiz sonucu.
Hı hı.
Sonra sizlerle paylaşırız değil mi?
Evet anneciğim.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.